Merhabalar, Fonksiyonel Akademi'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde MPLC'nin işletim sistemi yani operating system yazılımı nasıl güncellenir bunu göreceğiz. Öncelikle buna neden ihtiyaç duyuyoruz? Bunu açıklayalım. Efendim şimdi kullanmış olduğumuz APOLOGIC yazılımı güncellendiği zaman bunun PLC ile de düzgün çalışabilmesi için bunu güncellememiz gerekmektedir. Veyahut da program aynı olup biz PLC'de bazı özellikler, güncellemeler yaptığımız zaman sizlerden gelen talepler doğrultusunda direkt Fatek'le irtibat halinde olduğumuzu biliyorsunuz. Bunu güncellememiz gerekiyor. Bu da aslında çok basit bir işlem. Yapmanız gereken direkt PLC'ye bağlanıp veyahut da direkt şuradan çok daha hızlı bir yöntemimiz var. Firmware Update tıklayarak bakınız hemen bize zaten uyarı verdi. Diyor ki şu an cihazınızın yazılımı 0.454. Bunun çalışabilmesi için minimum versiyon 0.4.58 olması gerekmekte. Direkt güncellemek istiyor musunuz? Evet. Kendi firmware dosyası içerisinde bunun operating system yazılımı mevcuttur. Direkt tıklıyoruz buraya. Bakınız. Buraya tıkladık. Açsın mı? Evet dedim. Şimdi burada bize uyarı veriyor. Diyor ki şu an içerisinde olan versiyon görüldüğü üzere burada yazıyor. Güncellemek istediğiniz versiyon da buradadır. Şimdi biz bunu güncelleyelim mi? Evet diyoruz. Şu an güncelleme işlemimiz tamamlandı. PLC'mizin enerjisini kesiyoruz. Tekrardan enerjimizi verelim. Şimdi PLC'ye bağlanalım. Tabii biz az önce direkt kendi içerisindeki firmware dosyasından güncelledik. Eğer biz sizlere yeni versiyon gönderirsek şayet onu kendi dosya yolunuzu göstermeniz gerekecek. Hemen şuradan da izleme bölümüne bakalım. Bakınız şu an güncelleme işlemi başarıyla gerçekleştirildi. Bu kadar basittir. Dinlemiş olduğunuz için teşekkür eder. İyi çalışmalar dilerim.